Herkese merhaba arkadaşlar. Matematiğin Temeli kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle karışım problemleri ile ilgili 4 tane temel düzeyde soru çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla hemen başlayalım. Şimdi bize soru demiş ki tuz oranı %30 olan 40 gramlık tuz su karışımında kaç gram su vardır? Şimdi biz böyle sorularda ilk olarak hemen kendimize bir kap çizeceğiz. Bu kabın içine tuz oranı %30 demiş. Hemen kabın içine 30 yazıyorum. Peki ne kadarmış bu karışım? 40 grammış. Tuz artı su. Onu da alta yazıyorum. Şimdi toplam tuz artı su eşittir 40 gram. Bu 40 gramın %30'u tuzmuş. O zaman 40'ın %30'unu aldığımda sıfırlar birbirini götürür. Geriye 12 kalır. Yani bu 40 gramın 12 gramı tuz. O zaman geriye kalan 28 gram da su olacaktır. İlk sorumuz bu şekilde. Gayet temel düzeyde bir soru. Şimdi hemen ikinci sorumuza bakalım. %40'ı tuz olan 50 gram tuzlu suya kaç gram tuz atılırsa %60 olur? Şimdi ilk ne dedik? Hemen bir kap çiziyoruz dedik. %40'ı tuz yazıyorum kabıma. Toplam ne kadarmış? 50 gram. Kabın altına yazdım. Şimdi bana diyor ki kaç gram tuz atarsam. Şimdi ben tuzu hemen atıyorum ayrı bir kapta. Ama kaç gram attığımı bilmiyorum. O yüzden x gram. Peki biz sorularda şöyle yapacağız püf noktası olarak. Şimdi eğer bize soruda tuz at diyorsa %100 tuz diye kabul ediyoruz. Eğer su at diyorsa %0 tuz olarak yazıyoruz. Şimdi bu soruda bize tuz at demiş. Tuzun %100'ü tuzdur. O yüzden direkt 100 yazdık. Eşittir. Toplam karışımımız ne? Kaç gram oldu? 50 artı x gram. Ve bizden yüzdesinin 60 olmasını istiyor. Buraya da 60 yazdım. Şimdi burada yapacağımız işlem şudur. Kabın içindeki ve dışındaki sayıyı çarpmak olacaktır. Yani 40 çarpı 50 artı 100 çarpı x eşittir 60 çarpı 50 artı x'tir.
Buradan x'i bulacak olursak hemen 2000 artı 100x eşittir 3000 artı 60x. Buradan 1000 eşittir 40x çıkar ve x eşittir 25 olarak bulunur. Yani biz suya 25 gram tuz atmışız. Şimdi böyle tür sorularda ne yapmamız gerektiğini öğrendik. Tuz ve su miktarlarında tuzu soruyorsa %100 tuz, suyu soruyorsa %0 olarak ele alacağız. Ve bu şekilde kaplara yazacağız ve gayet net bir şekilde sonucu görmemize yardımcı olacaktır. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Bu soruda 60 gram kepek unu ile 20 gram su karıştırılıyor. Bu karışımda kepek unu oranı yüzdesini soruyor. Şimdi benim elimde 60 gram kepek unu, 20 gram su. Toplam karışım 60 artı 20'den 80 gram yapıyor. Yani elimde 80 gram malzeme var. Bu 80 gramın 60 gramı kepek unuymuş. O zaman benim elimde 100 gram olsaydı kepek oranı kaç olacaktı? Bu şekilde bir doğru orantı kurduğumuz zaman 80 çarpı x eşittir 60 çarpı 100. Buradan sıfırlar birbirini götürür. 8x eşittir 600. X eşittir 600 bölü 8. Kesirli bir ifade çıktı ama sonucumuz bu şekilde olacaktır. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ve son olarak dördüncü sorumuza bakalım. Şeker oranı %40 olan 100 litrelik şeker su karışımındaki şeker miktarı su miktarından kaç litre fazladır? Şimdi bizim elimizde 100 litre şeker artı su varmış. Bu 100 litrenin içinde %40'ı şekermiş. O zaman 100'ün %40'ını aldığımızda biz 40 gramın şeker olduğunu görürüz. Toplam 100 gramdı. O zaman 60 gram da su olmuş olur. Bu durumda bize şeker miktarı ve su miktarı arasındaki farkı soruyor. Su miktarı eksi şeker. Su miktarı yüzde kaçtı? 40 oldu. Su miktarımız 60'tı. Şekerimiz 40'tı. 60'tan 40'ı çıkardığımız zaman cevabı 20 olarak bulmaktayız. Bu şekilde 4 tane temel düzeyde soru ele aldık. Umarım anlaşılmıştır. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi çalışmalar.